Hoş geldiniz. Bugün küçük ama derin bir gerçeği konuşacağız: şimdi ve kabul. Şimdi ve onun içinde sürekli gerçekleşen kabul. Bir damla gibi düşünün, içinde hem geçmişi hem geleceği barındıran o an. Haydi birlikte bakalım. Neden şimdi özel? Çoğumuz şimdiyi küçük, önemsiz bir an sanırız. Ancak şunu hatırlayın, geçmiş ve gelecek yalnızca bizim şu anki bilincimizde canlanır. Dolayısıyla ne geçmiş tamamen dışımızdadır ne de gelecek. İkisi de şimdi de yaşam kazanır. Bu yüzden şimdinin yeri kalptir, duygu, anlam ve tecellinin mekanı. Dua ya da istemek anında kabul edilir ve gerçekleşir. Ne zaman? Cevap şimdi, anında, hemen. Dua dediğimiz şey aslında istemektir. Elini uzatmak istemek, yemek yemek istemek, birini aramak istemek. Bu isteme anı, niyet anı çoğu kez anında eyleme dönüşür. Elini uzatır yersin, ararsın. İşte kabul, istemenin şimdi de fiile dönüşmesidir. Ama biz onu çoğu zaman fark etmeyiz çünkü o kadar süreklidir ki görünmezleşir. Balık ve su, balık suyu bilmez. Çünkü su her taraftadır. Aynı şekilde kabul de her yerde. O yüzden onu ayrı bir olay gibi algılamayız. Fakat bazen biri çıkıp suyu işaret edince, işte su var dersin. O an hayret başlar. İşte şimdinin fark edilmesi de böyle bir hayret anıdır. Günlük örnekler, sabah uyanınca kalkmak istersin, kalkarsın. Sevdiğine özledim dersen, kalpte bir sıcaklık belirir, bir köprü kurulur. Çok küçük bir yardım istersin ve anında kapında bir el belirebilir. Bu örnekler bize gösterir ki, istemek çoğu zaman anında bir kabulü çağırır. Bunun görünmezliği bizi yanıltmasın. Kabul sürekli ve gerçektir. Neden görünmez olur? Çünkü süreklilik gözleri kör eder. Her anın gerçekleşmesi o kadar doğaldır ki artık mucize gibi algılanmaz. Oysa her gerçekleşme bir tecellidir. Her nefes, her yemek, her sevgi gösterisi küçük bir kabul mucizesi. Göz açıksa fark edilebilir. Fark edildiğinde işte o an ister istemez hal dilin ile hayret kere hayret nidası içinde yankılanır. İşte bu halini kalbinde sabitleyebilir, aklında tutabilirsen anda kalabilir ve şimdi de yaşayabilirsin. Kısa uygulama ile hadi bir prova yapalım. 1. Otur rahatça, gözlerini kapa. 2. Derin bir nefes al. 1, 2, 3, ver. 3. Şimdi küçük bir istek getir aklına. Bir bardak su istemek, bir çiçeği koklamak, sevdiklerini hatırlamak basit bir şey. 4.
Hemen ardından o isteğin gerçekleştiğini hayal et. O anda ne hissediyorsun? 5. Aç gözlerini. İşte o küçük prova bile şimdinin içinde kabulü hissettirir. Bugün tek bir davetimiz var. Her gün bir an durup şimdiye dikkat et. Her gördüğünde, her duyduğunda küçükçe bir hayret söyle, hayret kere hayret. Unutma, dua etmek, istemek, harekete geçmek ve kabul, hepsi şimdinin içinde. Gayret bizden, takdir Yüce Allah'tan. Selam sana. Hayret kere hayret. Şimdi adlı şarkıyı dinlerken abone olmayı unutmayın. Destekleriniz önemli. Tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Şimdi, şimdi akar zamanın sesi, karanlıkta bir ışık, ucu derin nefesi, gönlümde bir fısıltı, yolu bulan hecesi. Şimdi, şimdi kabul olur her istek, dua, dua, hep şimdi. Şimdinin emrinde her dilek, ellerimde toprak, gökyüzünde renk, bir adım, bir nefes, her şey dengede denk. Kelimeler kaybolur, şimdinin yankısı tek. Şimdi, şimdi kabul olur her istek, dua, dua, hep şimdi.
Şimdinin emrinde her dilek. Zaman durmuş gibi ama hep ileri. Anın gücüyle dolar kalbin yeri. Şimdi sonsuzun bir yeri. Şimdi, şimdi kabul olur her istek. Dua, dua, hep şimdi. Şimdinin emrinde her dilek.